Yer belirleniyor bu modda. Çok güzel. Şarı aldı orada. Mükemmelsin D S K V. Çok güzel. Güzel. Bir tane daha yıldız aldı. Olabildiğince yıldız koparması gerekiyor. Alırsın inşallah onu be. Hadi alman lazım onu. İşte bu D S K V, mükemmel oynuyorsun. Kahve neler yapıyorsun? Kahve neler yapıyorsun? Neler yapıyorsun sen? Oo, yukarıda biri daha var. Jake YouTube, o da mahvediyormuş ortalığı. Jake alır mısın? Jake alır mısın? Helal sana be. yedi yıldız kaptı ondan. Neler yapıyorsun? Sen nasıl bir oyuncusun be? Helal sana be. Yalnız yıldızda bin kupa ne demek ya? Helal be. Harika. Arkadaşlar Bilek Gücü üç klanında, YouTube Bilek Gücü üç klanında şu anda saat sabah sekiz on sekiz ve bu arkadaşımız mükemmel bir şekilde birinci oldu. Tebrik ediyoruz. Yalnız Yıldız modunda bu kadar Leon'a karşı bin kupa yapmak hakikaten kolay iş değil. Selamlar değerli arkadaşlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde D S K ve nickli arkadaşımız şu anda görüyorsunuz dokuz yüz seksen yedi kupaya kadar Leon'unu çıkartmış ve Yalnız Yıldız modunda gördüğünüz gibi haritamız dokuz yüz seksen yedi kupa Leon'unu on üç kupa daha kasarak bin kupaya getirecek. Buraya kadar geldi. Videoyu çekmem için beklemiş. Teşekkür ediyorum arkadaşa. Çünkü ben kendi klanlarıma yazdım. Arkadaşlarımdan da yazdım. Ya bu haritada bin kupa yapan yok mu? Yapalım, kaydını alalım. Arkadaşların da sizlerin de haberi olsun diye. İşte bir gün geçecek neredeyse. Anca bir tane klanımızdan yapan arkadaşımız oldu. O da Bilek Gücü üçten çıktı. Bilek Gücü üçten bulduk değerli arkadaşımızı. Güzel, inşallah yapacaktır. Şu an eşleştirmede ama menüde gözüküyor. Oyun artık eşleştirmede ibaresini, e, kaldırdı. Eşleştirmede ibaresini kaldırdıktan sonra da şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Artık daha snipe daha zor atılıyor. Anca sese gelmek lazım. Tikini bin kupa yapmış. Tarasını rank otuz yapmış. Stu'yu yapmış. Aşağıda B'yi yapmış. Çok güzel. Gayet güzel hesabı var. İnşallah Leon'da yapacak yalnız yıldızda bu da birçok arkadaşa yol gösterecek diye düşünüyorum. Ücretsiz, ücretsiz ödül varmış. Alalım abi. Süper Ender otuz taş. Güzel. Bu hesaptan öyle çok bir şey yaptım yok. Kaç kupa ki zaten? on altı kupa. Bir el daha kazanmışım. O da güzel. Bekliyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz ki bu arkadaşımız maça girsin. Maça girdiğinde neler yapacak? Genelde maçlarda arkadaşlar Leon oluyor. Surge ben gördüm yani birkaç maçını izledikten sonra Surge, Leon, Mortis kol geziyor. Bu üç tane savaşçıyı çok fazlalıkla alıyormuş arkadaşlar. Onları gördüm. Ve olabildiğince ulti doldurup Leon'la birlikte suikasta gidiyor oyuncular. Onlar dikkatimi çekti. Onun dışında Mortis genelde çalıdan bekliyor. Bir çıktığında bir, iki, üç bir de aksesuar basıyor. O bayağı bir iş yapıyormuş gördüğüm kadarıyla.
Onun dışında gayet iyi gidiyor her şey. İnşallah bu arkadaşımız da yapacaktır. Yaptıktan sonra da videoyu izledikten sonra arkadaşlar da bundan faydalanıp kendileri de yapma ihtimali olacaktır. Bakalım şimdi girdi maça. Maça girdi, hemen izleyelim neler yapacak. Evet, D S K V burada. Şimdi aşağıda gelemiyor. Mortis var. Mortisler oluyor. Leonlar çok fazla var. Abi inşallah yapar ya. Yani manyak herkes yani Leon, Meon. Şu an bayağı sıkıntı. Aks-, aksesuarı bıraktı. Çok güzel. Helalsin Kahve. Bravo sana. Kahve orada yıldızı çıkarttı. Helal Kahve, ne güzel oynuyorsun. Ya abi burası Türkiye haritası. Avrupa serverı. Manyak oyuncular geliyor. Yani bak herkes Leon, Leon, işte e, Surge, Leon'da, Mortis. Yani harikulade ötesi oynuyorlar. dört yıldız var şu an arkadaşımızın. Yalnız ne kadar yıldız olursa o kadar çok daha iyi. Ghost basacaktır o büyük ihtimal ama. Bakalım D S K V ne zaman Ghost basacak? Aksesuarını bıraktı. Sola doğru gidiyor aksesuarı gördüğünüz gibi. Yukarıdan basan bir tane şey var. Sen bize rush mı yapacaksın? Gitti ya. Kahveyi öldürdü. Şu an yıldız yıldızlardan o aldı bayağı ama yalnız yıldız dediğine göre toplam maç içerisinde kazanılan yıldız zannedersem öyle oluyor. Bakalım. Nerede bizimki? D S K V'yi tekrar tıklayalım. Yukarıda Ghost bastı bu sefer. İçerisi bayağı karışık. Güzel. Şu Cin'i alırsa bence çok daha iyi olabilir. O da gördüğünüz gibi Fury Ahmet'i rushlıyor. Onda çok fazla yıldız var. O da arkasında tren yapmışlar, gidiyorlar. altmış iki can. O da gördüğünüz gibi bastı. Hadi hadi. Şaka mı bu ya? Onu alsaydı belki de daha yüksek sıralarda yer alabilecekti arkadaşımız. Devam ediyoruz, bekliyoruz. D S Fury nerede? Şey, D S Fury diyorum. D S K V nerede? Aşağıdaymış. Onu al bari. Ha. Aa, onu aldı mı? Ha iyi bari, onu aldı. Çok güzel oynuyor ya. Bak harbi güzel oynuyor. Sadece işte bu harita biraz da şans haritası ya. Ne kadar iyi oynarsanız oynayın biraz daha şansa ihtiyacınız var. <laughs> Ha, o da, o da güzelmiş. Bir can daha bastı. Abi harika oynuyor ya. Bizim çocuk harbi harika oynuyor. Güzel. altı yıldıza kadar geldi toplamda. Hayır ölmesin. Öldürmeyin onu sakın. Gördüğünüz gibi can basan yıldız gücü. Ne kadar iş yapıyorsun sen. Sen ne kadar iş yapıyorsun. Zannedersen birinci yap. Birinci olması lazım bundan sonra ya. Bu arkadaşın muhakkak birinci olması lazım. Bakalım. İkinci. O da güzel. Arkadaşımızı tebrik ediyoruz. dokuz yüz seksen yedi kupası oldu sizlere dokuz yüz doksan üç. Eğer bu maçtan birinci olursa birinci olursa oluyor abi. Tam bin kupa oluyor. Helal. Harikasın.
Harbiden birinci olması lazım. Ama o Fury herhalde bayağı şey yaptı. Çok güzel. Çok güzel. Arkadaşımız dokuz yüz doksan üç oldu. Birinci olursa bu iş bitiyor. Şimdi derseniz. Son maça geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, D S K V maça girdi. Az önce çok güzel oynadı. Toplamda almış olduğu yıldız sayısıyla sıralamadaki yer belirleniyor bu modda. Çok güzel. Şarı aldı orada. Mükemmelsin D S K V. Çok güzel. Evet, şimdi birkaç tane daha arkadaşı alırsa çok çok daha iyi olabilir onun için. Güzel, bir tane daha yıldız aldı. Olabildiğince yıldız koparması gerekiyor. Aşağıya doğru iniyor. Cini kesecek mi? Soldan girdi. İlk önüne çıkan onu keser. Şarı bir kez daha kesecek herhalde. Aha aha hadi hadi. Can çaldı ondan. Ya şaka mı bu? Alırsın inşallah onu be. Hadi alman lazım onu. İşte bu D S K ve mükemmel oynuyorsun. Çok iyisin. Çok iyisin. İşte bu bir daha mı geliyor? Olsun, o da güzel. O da güzel. O da o da güzel. O da güzel. En azından e, rakibe yıldız vermedi. Çok güzel oynuyor. Yani tebrik ediyoruz arkadaşımızı. Yani bin kupa yaparken de bu şekilde oynamak harika yani ya. İnşallah buradan birinci çıkacaktır. Alnımızın akıyla. Ghost'u bastı, tekrar Ghost'u iptal etti. Artık eli alışmış herhalde. Ondan direkt basıyor yani, beklemiyor. Bayağı iyi, hemen de ulti doluyor zaten. Bir Ghost daha bas Kahve. Kahve neler yapıyorsun? Kahve neler yapıyorsun? Neler yapıyorsun sen? Yalnız Şer bir daha geliyor. Şer gitti. Oo, yukarıda biri daha var. Jake YouTube, o da mahvediyormuş ortalığı. Jake alır mısın? Jake alır mısın? Helal sana be. yedi yıldız kaptı ondan. Neler yapıyorsun? İnşallah gitmez. Kaçman lazım Kahve. Kahve bak, bas ultiyi. Harika ötesisin. Harika ötesisin. Mükemmelsin. Hiçbir şey yapmasan bile şu an birincisin kardeşim. Kimseye yıldız verme. Onu da alırsan. Ben hiçbir şey demiyorum. Bir mod bu kadar mı iyi oynanılabilir? Bak. Bak. Aa, bu sefer de o geldi. yedi yıldız da ondan aldı. Ama şu an manyak yıldızı var. Şu an manyak yıldızı var. Ve neredeyse hiç şey yapmadı. Nerede bizim Şer arkadaşımız? Şey Şer diyorum ya. Kahve arkadaşımız burada. Çok güzel. Şu an dediğim gibi büyük ihtimal birinci olmuş olması lazım. Hayvan gibi milleti öldürdü. Çok fazla milleti öldürdü. Bakalım. Aha, Jake de öldü. Onu da alırsa ya kesin bir, yani şu an kesin birinci olması lazım. Kahve spin atıyor. İnşallah bin kupa oldu. İnşallah birinci olmuştur. Bakalım. Sen nasıl bir oyuncusun be? Helal sana be. Yalnız yıldızda bin kupa ne demek ya? Helal be.
Harika. Arkadaşlar Bilek Gücü üç klanında, YouTube Bilek Gücü üç klanında şu anda saat sabah sekiz on sekiz ve bu arkadaşımız mükemmel bir şekilde birinci oldu. Tebrik ediyoruz. Yalnız Yıldız modunda bu kadar Leon'a karşı bin kupa yapmak hakikaten kolay iş değil. Ve çok az mis attı. Bütün atışları neredeyse tutturdu. Leon'un Ghost'unu çok iyi kullandı. Artık eli alışkanlığı bazen adama saldırmadan önce bile yine, yine direkt olarak Ghost basıyor. Mükemmel arkadaşlar. Mükemmel. Yani bin kupa yapacağını tahmin ediyordum ama bu kadar iyi bir oyunla bin kupa yapacağını tahmin etmiyordum. Hakikaten tebrik ediyoruz. Bu videoyu izleyen arkadaşlar da bu haritalarda Leon savaşçısıyla nasıl oynanılıyor, çaldan ne zaman çıkıyor, çalıya ne zaman giriyor, kime araştırıyor, kime araştıramıyor. Bunları da D S K V arkadaşımızın oynayışıyla görmüş olduk. Leon bu haritalarda, bu modda e, tek favori olan karakter. Mortis de güzel ama Leon başka bir şey. Çünkü Ghost basınca can dolduruyor. Can doldurduğu zaman rakip sana saldırdığında bile ölmüyorsun ve can doldurduktan hemen sonra kaçarken bir anda geri geliyorsun. Hani nasıl söyleyeyim? Normalde kaçıyorsunuz ama Ghost'u bastığınız için ulti doldurduktan sonra her saniyesi bin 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 veriyor. Sonrasında kaçarken bir anda geri dönüp saldırıya geçiyorsunuz. Bu şekilde değil. Yani sürekli kaçma gibi bir eğilim de yok. Bir anlığına kaçıyorsun, sonra tekrar geliyorsunuz. İnanılmaz bir şekilde gördüğünüz gibi insanları kesti, yıldız topladı. Topladığı yıldızlarla da birinci sırada en son maçını bitirdi. Ben arkadaşı bir kez daha tebrik ediyorum hakikaten. Ne yazık ki çok heyecanlıyım. İlk defa birisinin videosuna çıktım. Başrol olarak, direkt olarak başrol aynen. İlk yalnız yıldızı arkadaşlar bizim yedi tane bilek gücü klanındaki ve benim tanımış olduğum arkadaşların arkadaşları, yani benim tanım arkadaşlarım değil, arkadaşlarımın arkadaşlarında da yine ilk bir K'yı yapan arkadaşımız Kahve. Tebrik ediyoruz, tebrik ediyoruz. Çok iyi ya, bravo. Son maç çok güzeldi. Önceki maç ikinci oldu, bu maç birinci oldu. Mükemmel, mükemmel. İnşallah çok çok daha iyi yerlere gelir bu kardeşimiz. İnşallah bu tarz modlarda yine video e, çıkartır bize. Ben memnun oldum çünkü bu böyle bir haritada böyle bir modda video çekmeyi çok istiyordum. Bu arkadaşımız da yaptı sağ olsun. O kadar söyledik, başka arkadaşlar olur, klanlar fark etmez falan ama yine eninde sonunda bizim klandan çıktı. Bu beni çok mutlu etti. Şimdi videoyu burada sonlandırıyorum. Arkadaşı harbi tebrik ediyorum arkadaşı. Çok güzel oynadı. Harika oynadı. Hakikaten çok keyif aldım oyunu izlerken. Mükemmeldi. Sonrakilerde görüşürüz. İnşallah bundan sonra yapan arkadaş siz olursunuz. Sizi kayda alırız. Başka modlar gelir. Elmas kapmacada mesela şu an bin kupamız yok. Kanalda hiç elmas kapmaca modunda bin kupa yok. Ya ben biraz şey yapabilsem aslında oynayacağım da bakalım duruma göre. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşürüz hepinize.